Take a chance. Live your life for just one night. No looking back. 'Cause tonight will make it right.
Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. En sonki videoda akşam yemeğim yumurtalı ıspanaklı. Şu an dejavu yaşayabilirsiniz. En son Ebru bıraktığımda bunu yiyordu. <laughs> Şimdi açtı tekrar bu gibi böyle bir ne oluyor falan gibi düşünebilirsiniz. Onu hemen yarın tekrar çekiyorum. Ya şöyle biraz ıspanak fazlaydı zaten. Ben de dedim ki yani akşam yemeğinde tekrar ıspanak yemek istemiyorum. Hafif bir yemek. Yumurta varsa, kahvaltıda da yumurta yiyorsam mantık olarak şunu düşündüm. O zaman ıspanaklı yumurta neden yemeyeyim <laughs> kahvaltıda diye. Normalde ben bu arada kahvaltıda gerçekten kahvaltı etmeyi sevenlerdenim. Yani yemek falan yiyemem. Çorba bile içemem aslında. Ama ziyan olsun istemiyorum çünkü akşamleyin birazcık gömmeli bir gün olacak. Annemin böreğini pişireceğim. Boşnak böreğini. 400 gram vermişim. Bana laf ediyorsunuz, paketli ürün tüketiyorsun, bak işte yok kilo alacaksın, yok işte kötü örnek alıyorsun diye ölçüm bildiğim için size anlatmak istediğim bu, çok hareket ediyorum. Yani çok yoğun çalıştığım için 400 gram vermişim ve böyle daha vermek istemiyorum açıkçası. O yüzden börek neden gömmeyeyim? Hatta akşamleyin de sevdiğim bir tatlı alalım. Böyle kendime gerçekten ödül günü falan ilan etmek istiyorum. Hazır bugün de işe gitmeyeceksem keyfimi süreyim yani, hakkım diye düşünüyorum. Neyse, lafın özü şu. Ben müsrifliği sevmiyorum ve ıspanaklı yumurtayı atmak istemediğim için kahvaltıda yiyeceğim. Belki yanına yoğurt bile koyarım. Zaten saat olmuş 12.30. Uyandım erken ama ancak kahvaltı ettim. 12.30 olmuş. Şu an ısınıyor. Yanında birazcık yoğurt, bir dilim ekmekle kahvaltım böyle olacak. Sonra dışarı çıkacağız. Bugün çok güzel bir gün. Sizin için daha doğrusu. Size çok güzel hediyeler bakacağım. Zaten görüyorsunuz başlıkta. Burada da sordum. Sizin söylediğiniz yorumlara istinaden bir de Instagram'da da sordum. Şunu yapacağız. Sağlıklı ürünler de olacak, yılbaşı ürünler de olacak. Yani karma yapacağım. Bardağınız da olacak, fit bir ürününüz de olacak, ajandanız da olacak, ne bileyim işte battaniyeniz de olacak. Böyle çok yani tatlış bir kutu oluşturacağım daha doğrusu. Bugün fotoğrafımı falan da çekmeyi düşünüyorum. Post olarak gelebilirsem diye umut ediyorum. Şimdi ıspanağım ısınsın, bir enerji alayım. Temel Reis gibi. Ay, ıspanak benim için çocukluğumun yemeği. Temel Reis çok güzeldi ya. Ne güzel çizgi filmler vardı önceden, böyle eğitici, böyle yemeği sevdirecek. Öyle değil mi? Ben Temel Reis'i çok severdim. Safinaz'a gıcık olurum çünkü çok inceydi. Ben o zamanlar yemeği çok sevdiğim için o kadar kızı görünce çok sinir olurdum. Böyle yiyip şişiyordu ya. Annem hadi bak ye sen de güçlü olacaksın falan. Zaten anne güçlüydüm, daha nereme <laughs> güçlü olacaktım, o da ayrı bir konu. Çok oburdum zaten yani.
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking.
Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day.
Mis gibi, valla kendim yaptım diye demiyorum ama böyle zeytinyağlı, domates soslu bir dilim ekmeğim var. Bir de yoğurt çıkartayım. Ben bunu A101'den alıyorum. Yediğim en güzel yoğurtlardan bir tanesi. Hatta yoğurt diyebilirim. Süzme yoğurt, yani fiyatı 10,5 falan ama enfes bir tadı var.
And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love, and I love.
Ya çok güzel değil mi? Ay bilmiyorum, ben çok sevdim. Eğer denemediyseniz yumurtalı deneyin, çok güzel oluyor ve yoğurt yani gerçekten çok sağlıklı. Bir dilim de kepekli ekmeğim var. Kargom geldi bu arada arkadaşlar. Ben kendime böyle güzel bir trench coat falan tarzı bir şeyler almıştım. Çok satanlara girdim trench coat kategorisinden ve o çıktı. Şey beni çok motive etti. 34 beden. Hatta size göstereyim yani dün falan böyle dedim ki wow. Bakın şöyle 34 small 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 falan yazıyor. Yani bunu görünce dedim ki wow, XXXX large'lardan 56 bedenlerden 34'e.
Evet.
Bu arada ben normalde kaşıkla yemek yiyemem. Benim öyle bir tikim var. Yani ben çorba hariç hiçbir şey kaşıkla yiyemem ama şu an bir garipsedim. Daha doğrusu çatal kirletmek istemedim <laughs> kaşık kirlettiğim için, o yüzden. Arkadaşlar şimdi kargomuzu açalım. Bakalım nasılmış. Umarım istediğim gibi durur. En önemli detayı o yani.
Böyle kargoların üçünün de aynı yerden aynı anda gelmesi beni çok mutlu ediyor, biliyor musunuz? Böyle tek tek gelmesi yerine. Bakalım bakalım nasılmış.
Yani umarım güzeldir. Trench coat böyle 34 bedenini aldım. Zaten oversize'mış. Ben çok böyle bol bol sevmiyorum. O yüzden zaten üstüm ince. Deneyeceğim. Şunu fark ettim. Yani evde siyah taytım yok. Yani giyebileceğim böyle güzel bir siyah taytım yok. Ve bu da yüksek bel. Parlakmış. Wow. Bu da güzel. Aa, yumuşacık. Bunun farklı renkleri de vardı. Beğenirsem farklı renklerini de alırım. 25 mi 27 lira mı neydi? Bir de sweatshirt aldım. İyi, bol, uzun. Zaten amacım oydu istediğim. Bunun kırmızısı falan da vardı. Böyle düz siyah. Yani ben şey düşündüm. Böyle simsiyah giyinip böyle açık renk bir trench coat ya da açık renk bir montla böyle kombinlemek. Bir deneyeyim ben bunları. Daha iyi. Şu an burada anlamayacaksınız. Ben de <laughs> anlamadım çünkü. Şu merak ediyorum üzerim nasıl duracak. Bir deneyip geliyorum. Arkadaşlar efsane. Önce üstüm kısa diye gösterdim. Yüksek bel. Bayağı. Dokusu falan enfes.
Bakar mısınız? Baya güzel ya. Ben bunun farklı renklerini falan alırım. Hatta belki bir tane daha alırım bile yani. Sweatshirt'üm de böyle yandan böyle açılabiliyor. Ben o detayını sevdim. Bakın şöyle yandan istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Bence açık olması güzel. Simsiyah mı gözüküyor mu? Böyle açık olması güzel. İstiyorsanız böyle kapalı da kullanabiliyorsunuz. Simsiyah. Pek alışkın değilim böyle siyah giymeye ama mesela bu taytı çok beğendim. Bunun farklı renklerini alacağım mesela. Grisini aldığım zaman gri üstüme bu siyahı falan giyerim diye düşünüyorum. Buraya bir müzik koyuyorum. Karşınızda Müfettiş Gadget. <laughs> Tam ona benzemiyor mu? Trench coat'una ama ben sevdim tabii ki şu an ütüsüz falan. İlk 34 beden almışım ya. 34 beden olduğu halde bol. Yani 36-38 alsaydım herhalde babamın ceketi gibi gezerdim. Şöyle bir bot giydim. Kapattım. Ben sevdim ya. Belimin inceliği de çıktı. Çok da bol değil. Açınca zaten oversize bol duruyor. Kapatınca böyle daha vücudu sarıyor. Bugün buranın ışığını da değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Beyaz ışık almam lazım. Mutfağa bir tane, buraya bir tane. Çok sarı ışık sevmiyorum. Uzun zamandır saçlarımı düzleştiriyorum artık. Hatta birkaç kişi yazmış. Nobody, Ebru. Saçımı düzleştireceğim diye yazmışlar. Doğru. Bayağıdır evet öyle gidiyoruz. Şöyle bere takmayı düşünüyorum çıkarken. Sonra şuradan da böyle dalgalı gözüksün. O olayı çok seviyorum. Bu arada ben bir tane de bere alacağım galiba ya Defacto'dan bakacağım. Orada ucuz vardı. O açık pembeyi oradan almıştım geçen. Böyle lila güzel renkler falan almak istiyorum. Beyaz.
Şöyle saçımı düzleştireyim diyorum. Bir renk katayım kendime. Bilmiyorum ya, bu aralar saçlarıma taktım, böyle düzleştireyim.
Bak düzleştireyim dedim. <laughs> Ağız alışkanlığı. Maşa yapacağım. Şimdi düzleştirmek istemedim. Çünkü berede bu zaten elektrikleniyor, en azından maşalı olsun. Hem bugün çekilişin postunun için fotoğraf çekilirsem de güzel bir saçlarım olsun. Ama saçlarım iyi ya. Vallahi o düzleştirici yani 2-3 gündür yapmıyorum ama bakın o kadar kabarık değil. Yatıştırdım anlamadım. Sadece tek olay ne biliyor musunuz? Maşa yapmaktan çok sıkılıyorum. Yani şöyle bekleyemiyorum ya. <laughs> Hemen olsun istiyorum. Bir de maşa doğal böyle kuaförlerde olan maşa hiçbir zaman yakalayamadım zaten. Yani küçükken saçlarım böyle küçükken Selena vardı ya, orada Leyla vardı. Hep saçları böyle dalgalıydı. Ben anneme şey diyordum böyle. Anne saçımı perma yaptıracağım. İşte ben saçlarım dalgalı olsun istiyorum falan. Sonra bir tanıdığımız perma yaptırmıştı ve bana gösterdi eski halini. Ebru bak perma yaptırdım, sen hani sakın böyle bir şeye kalkışma. Sonra iyi ki de kalkışmamışım. Şu an düz tabii ki daha çok seviyorum. Ama dalga da seviyorum. Ben ne sevdiğimi bence şu an bilmiyorum. Saat 2, 3 gibi falan çıksak da olur zaten. Yani şey çok güzel. Benim evimin konumu çok güzel. Yani burada Defacto var, English Home var, Karaca var. Ondan sonra çok güzel kırtasiyeler var. Yürüyerek hem hava alırız hem bakarız.
Annemi aradım. Açmadı. Ya da olsun meşgul birisiyle konuşuyordu. Gene arayacağım. Anne ne konuşuyorsunuz?
Aradığınız kişi şu anda başka kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
<laughs> İnanmıyorum sana anne. Yarım 40 dakika önce aramışım. Biriyle konuştu, hala konuşuyor. Yani devlet meselesini çözüyorsun. <laughs> Yok artık yahu. Evet. Böyle oluyor. Olsun. Ve hazırım arkadaşlar. Beremi taktım. Maşalı saçlarla. Tam kış modu değil mi ya? Beyaz bere, böyle kahverengi ruj, bir sıcak çikolata ya da bir film. Tam böyle de karlı bir havada yürüyüş. Neyse. <laughs> Hayaller ve hayatlar. Hava biraz yağmurlu. Gene. Şöyle ben de böyle giyindim. Kahve tonlarındayım. Altıma bir bot ve çıkıyoruz. Instagram'dan dün dedim ki ne tarz bir şeyler yapsak çekiliş için ve bayağı bir şeyler gelmiş. Bir bakalım. Bakın. Şöyle bayağı iniyor. O kadar fazla var ki. Ya yerim. Şimdi ben not alacağım en çok istenenlere. Termos, en çok termos istenmiş ve ben açıkçası kağıt kullanmayı sevmiyorum. Böyle yani israf yapmayı. Burada notlarımı yazıyorum. Zaten sürekli telefon elimde. Termos en çok istenen. Sağlıklı işte fit atıştırmalık. Züber tarzı falan olur hani Esfit gibi. Tamam. Ajanda. Ajanda çok istenmiş. 2021 ajandası tam zamanı yani almak için. Ben kendime bile alabilirim. Kupa. Şöyle güzel bir bitter çikolata da alalım. Kahveyle iyi gider. <laughs> Diyorum bir tane de battaniye. O aldım ya English Home'dan. Umarım vardır. Termos, fit atıştırmalıklar, ajanda, kupa, bitter çikolata, battaniye. Belki şöyle birazcık da küçük not kağıtları oluyor ya kalpli böyle hani deftere falan yazmak için. Zaten ben orada belki daha farklı şeyler de görebilirim. Mesela şey yapıyorum, böyle aldıkça da üzerine bastığım an zaten almış gibi oluyorum. O yüzden çok temiz bir şekilde çalışmış oluyorum. Ne giysem acaba ya? Şu beyazı giyeceğim sanırım.
Şöyle. Ya fotoğraf dışarıda çektirmek istiyorum ama nasıl çekileceğim onu da <laughs> bilmiyorum. Hava yağmurlu. Sanırım <laughs> evde çekileceğim artık. Tamam, spotlarımı da alıyorum ve çıkıyoruz. Hazırız. Oh. Arkadaşlar şansımıza yağmur yağıyor. Ama ben şöyle bilerek kapşonu büyük mont giydim ki saçlarım bozulmasın. Çok mantıklı değil mi? <laughs> Ya hafta sonu zaten hep yağmurluydu. Bir şey yapamadık. Ya bari bugün hava güzel olsa şöyle bir rahat bir yürüyüş yapmış olsaydım ben mutlu olacaktım. <laughs> Mutluluğum engel oluyor hava. Ben beyaz rengini çok seviyorum ya. Bakar mısınız? Saçlarımla falan böyle bir uyumlu olduk sanki. Kardan adam gibi geziyorum. Ne ya, bembeyaz.
Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas.
Bir tane sağlıklı beslenme defterim diye bir şey var. Yani ona bayılacağınız adım kadar eminim zaten.
Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
Bardak ve termosu aldım. O kadar güzel ki. Yani hatta dayanamayıp bardak bir tane kendime aldım. Bardak kardeşliği yapabiliriz. Benim aldığım bardağın aynısı. Yani size de aldım. İki tane vardı seçenek ama bir tanesi çok sıradandı. Sonra şey düşündüm. Hani aldığım bardağı böyle sadece bardak değil görsel olarak da çalışma masanızda kullanabilirsiniz diye düşündüğüm için görseli daha iyi olanı aldım. Ama çok minnoş. Bayılacaksınız.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Alışverişimiz tamamlandı ama çok güzel şeyler aldım. Gerçekten içime sindi. Şimdi eve girince ayrıntılı göstereceğim. Bakalım siz de beğenirsiniz umarım. Çok tatlı bir paket oldu. Tam yılbaşına yaraşır, yakışır bir paket oldu. Buna emin olabilirsiniz. Hoppacık arkadaşlar geldim. Hazır mıyız? Aa, bu düşmüş. Arkadaşlar o kadar güzel şeyler aldım ki yani ben bayıldım. İlk başta büyükle başlayayım. Battaniye hatırlıyorsanız kendime almıştım o battaniyeden. Size de aldım. Tam yılbaşı konseptli, havalar soğuk artık bol bol çalışma odanızda mı, odanızda mı, salonunuzda mı artık kime çıkarsa kullanır. Devam ediyorum.
Şöyle Karaca'dan bir termos aldım. Zaten en çok termos istenmişti. Karaca'nın da termosu güzeldi diye tahmin ediyorum yani. Karaca sonuçta. Şöyle o kadar güzel ki travel yazıyor. Güzel. Bakın böyle seyahate giden bir arkadaşı çıkarsa, böyle seyahate giderken de kullanırsa efsane güzel olur. 400 mililitre sanırım bu da aynı benimki gibi. Benim kullandığım 400 mililitre. Ihlamurunu, kahvesini, çayını artık ne içiyorsa, arabasına, ofisine artık ne varsa. Ben bunun hepsini paketliyorum tekrardan. Sonra size kendime de bir tane aldım. Benim olsun. Açıyorum çünkü bu benim olsun. Diğeri hiç açılmamış olsun. Bundan aldık. Kupa kardeşliği. Görsel olarak çok tatlı değil mi? O kadar tatlı ki. Böyle şey düşündüm. Hani mesela çalışma masanıza bile böyle koyup hani kalemlerinizi bile koyabilirsiniz. Görsel olarak çok tatlı ya da sıcak çikolatanızı kahveniz için çıkan takipçini umarım atar. Bende de var, birlikte <laughs> bardak kardeşliği olur. Bayıldım yani. Bunu gördüğüm an tuttum. Zaten yeni geldi falan da dediler. İlk siftahı ben yapmışım yani. <laughs> Şöyle 2021 ajandası aldım. Ben şey tarzı istiyordum. Böyle güzel notlar yazan ajandalar ama onlar genelde internette 3-4 tane kırtasiyeden geçtim. Hepsi böyle düz ama en iyisi buydu. Bakın böyle kuşlu. Hem size şans getirsin, bereket getirsin 2021 yılı. Ajanda almışken kalemi de alayım dedim. Böyle renkli kalemler. Bir de şöyle sticker da aldım. Ajandanıza not edebilirsiniz ders çalışırken ya da ne bileyim aklınıza gelecek bir şeyler varsa, güzel şeyler olursa şöyle sticker'a yapıştırabilirsiniz. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye yapılacak işler falan. Şu efsane bir şey, sağlıklı beslenme defterim. Ya görünce dedim ki tamam ya, bu bizlik yani tam. Şöyle açıyorsunuz. Burada işte her şeyinizi yazıyorsunuz. Sonra burada böyle vücut ölçülerinizi, her şeyinizi yazıyorsunuz. Birinci hafta 6 hafta boyunca kilonuzu sizi inanılmaz motive eder. Burada böyle kahvaltı, ara öğün, işte susuz kalma, öğlen yemeği, ara öğün, egzersiz, ilaçlar falan notlarım böyle belki kaçamak yaptıysanız kendinizi motive edebilirsiniz. Böyle böyle gidiyor. Sonu efsane. Sonunda böyle sebzelerin kalorileri falan yazıyor. Bakın böyle bütün hepsinin kalorileri falan yazıyor. Ve burada da spor yapıp kaç kalori yaktığımızı falan yazıyor. Yani ben bayıldım. Dışı da çok güzel. Umarım severek kullanan birisine çıkar. Ve tabii ki kupanızı aldım, termosunuzu aldım. Bir şeyler içerken de bir şeyler yenmesi lazım. Hem ajandanıza notlar tutarken size şöyle güzel bir atıştırmalık ürünleri aldım. Oreo'lar benden size kaçamak hediyesi olsun. Böyle canınız arada çektiğinde bitter çikolata. Şu Litalif'in yulaf barları şeker içermiyor. Bu tam buğday bisküvisi. Kahvenin yanında o kadar seviyorum ki şu %60 bitter antep fıstığı. Böyle çantanıza atmalık bitter çikolata. Ben bunları hemen bir düzenleyeyim. Şöyle güzel bir fotoğraflayayım. Çekiliş postu için ayarlayayım. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar yerini değiştirdim ve zamanlayıcı kurup fotoğrafladım. Peki bu çekilişe nasıl katılacaksınız? Hemen onun da detayını veriyorum. Instagram'dan beni takip etmek, YouTube'dan da aynı şekilde abone olmanız gerekiyor. Son paylaştığım postun altında iki arkadaşınızı etiketlerseniz katılmış oluyorsunuz. Ne zaman açıklanacak? Tabii ki 1 Ocak'ta açıklanacak. Yılbaşının ertesi günü açıklanacak. Yılbaşına kadar sürüyor yani kısacası. Umarım gerçekten ihtiyacı olan, çok isteyen, beni uzun zamandır takip eden, etkileşimde olduğumuz birisine çıkar. Şans, bol şanslar. Videoyu burada kapatıyorum. Çekiliş videosuydu zaten. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü videolarım çok uzun oluyor. Şimdi yemeğe falan girişeceğim. Ya bu benim en yakın <laughs> arkadaşım olmuş olabilir, sürekli dip base. Bir de kapatmışım. Çok ayıp. Hiç söylemiyorsunuz. Burayı birlikte yapacaktık. Değil mi? Hatta Instagram'da dedim ki yani vlogumu izleyenler dedim. Ispanak yediğim gün akşam ne yediğimi görecekler. Şimdi börek yapacağız. Bakın böyle annem dolabıma koyuyor.
Tam annem buna göre ayarlıyor zaten. Hop oturuyor.
Mantıklı keşke. Oh. Fırına koyacağım. 40 dakika falan pişecek. Büyük ihtimal zaten hepsini bitiremem. Yarın da kahvaltıda gene birazcık yerim. Bir de kendimi şımartacağımı söylemiştim değil mi bugün? Bakın. Şöyle arkadaşlar soğuk baklava aldım. Dünyanın bilmiyorum benim şu an en favori tatlım falan. Böyle çikolatalı. Evet, 400 gram vermemi kutluyorum. <laughs> 800 gram olarak diyormuşum. Şaka bir yana. Valla bugün yerim, yarın gene sebzeli, proteini falan devam ederim. Hiç sıkıntı değil. Bu hafta çok yoğundum yani. Çok fazla bir şey yiyemedim. Sürekli hareket halindeydim. Bugün kendimi böyle ödüllendirmek istedim. Şimdi böreğim pişsin. Sonra çayın yanında da iki dilimini yerim. Ve işi bitiririz bugün. Zaten bugün ne yedim ki? Ispanak, yumurtalı ıspanak yedim. Birazcık iki karabitter, çikolata, bir Türk kahvesi yaptım. Bir de börek ve tatlı yani. Gene çok abartılı bile yemiyorum aslında yani. Bütün gün az beslenip sadece akşama birazcık bomba gibi gömeceğim. O da abartacak kadar değil yani. Neyse şunu hemen yapayım. Pişmiş halinde göstereceğim. Ondan sonra kaçıyorum. Arkadaşlar börek hazır. Bu boşnak mantısı oluyor. Böyle içinde de kıyma var. Ama çok iyi durmuyor mu ya? Çok özledim. Size şunu söyleyeyim. Evin mutfağın kokusunu anlatamam. O kadar güzel kokuyor ki. Neyse ben gidiyorum artık. Bunu yiyorum. Ve sonra da baklava <laughs> gömeceğim. Çok da fazla uzatmayayım çünkü sinir olanlar olacak işte. Ebru sen nasıl besleniyorsun falan gibi duyar kasanlara <laughs> daha fazla prim vermeyelim. Sizleri seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.